Amerika'nın verdiği bir vazifedir Türkiye'de. Yeni bir anayasa yapacaksınız. Ee, bu anayasa meselesi bizi e, neden ilgilendiriyor? Neden bize yeni bir anayasa lazım? Çünkü e, yani Amerikalılar neden yeni bir anayasa e, dayatıyorlar? E, çünkü Amerikalılar hükümet ettikleri yerlerde kendi toplumlarını zapturapt altına almak için kullandıkları metotları e, dayatırlar. Bu bugüne kadar hep yaptılar bunu. E, e, işgal altındaki Almanya federal Almanya oldu. Yani federatif yönetim Amerikan hakimiyetinin işaretidir. Bir yerde federal bir yönetim varsa anlayın ki orayı Amerika yönetiyordur. Aynı şekilde bugün İspanya bin dokuz yüz seksen yılından itibaren sekiz federal devletle e, yürütülen bir ülkedir. sekiz. İspanya'da sekiz ayrıca kültür de kabul edilmiştir. Katalanların işte bu bağımsızlık e, oylaması falan filan yapmaktan cesaret alışları doğrudan doğruya bu federatif yönetimle alakalı bir şeydir. Ee, yani İspanya'ya kral geri dönmek için Beyaz Saray'la bu federal yönetim konusunda anlaştı. seksende böyle bir düzen kuruldu. Yani e, Türkiye'de e, yeni kana bir yasa lazım. Bu kan ne kanıdır? Onu anlamamız lazım.